Arkadaşlar merhaba hepinize. Kuşlara mama yapacağım. Yavru kanaryalara. Dört tane kanarya yavrumuz yeme düşmek üzere. Hafif hafif yeme gaga atıyorlar ama daha tam anlamıyla yiyemiyorlar. Şimdi bu süreçte o ya tam anlamıyla yeme geçiş sürecinde bir mama yapacağım. İyi olacak. Hem sevdikleri yiyecekleri koyacağım. Yani sevebilecekleri en azından, daha tam anlamıyla tanımıyorlar şeyleri, e, neydi, yiyecekleri. Öyle bir şey yapayım dedim. Mama yapayım dedim. Bunu da size göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar elimde şöyle bir otlar var. Nane, ıspanak ve çok az da dereotu. Arkadaşlar çok az kullanacağım. Aslına bakarsanız bu bile fazla. Yani şu yeşillik bile fazla aslına bakarsanız. Ee, şöyle bir şey kullanacağım. Yarım havuç kullanacağım. Bunu tam anlamıyla kullanacağımı düşünmüyorum. Galeta unu var. Bir de yavru besleme mamam var benim. Yavru besleme maması farklı bir kaba koymuştum. Ondan koyacağım. Bunun da besleyici değeri yüksek. Bir de tabii yumurta. Yumurtalı yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ya hani böyle gözünüze işte az geliyor. Ya bir tane yumurta işte ya işte az bir şey yeşillik. Hani ne olacak ki diye. Ama hepsini kattığımızda mamayı acayip sulandırıyorlar. Çünkü ya bu şeyde neydi? Yeşillik de sulandırıyor. İşte havuç da sulu, ne bileyim yumurta da sulu. Ee, hepsi yani sulandırınca böyle bulamaç gibi bir şey oluyor. Hayvanlar yemiyor. O yüzden çok az katmanızda e, yani yarar var. Tabii bu kuş sayınıza da bağlı. Ben dört tane yavruya yapacağım şu anda. O yüzden bu bile fazla. Dediğim gibi bu yeşillikler bile fazla. Ama diğer kuşların önüne de koyarım biraz. Şu galeta ununu da ya böyle şu işte yeşilliklerin, havuçların sulandırdığı şeyin suyunu almak için kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir ya bu yeşillikleri rondoda çekmeyeceğim. Çünkü çok şey yapıyor, çok eziyor, çok şey yapıyor, sulandırıyor. Bıçakla da yapmayacağım. Şöyle göz kararı şöyle ufak ufak küçük küçük sapları saplarını ayıklayayım. Şöyle. Nane acayip bir şey katıyor, koku katıyor. Çok güzel. Bu da onları teşvik edecektir şeye. Ya tabii şeye bağlı, alışmasına bağlı. Siz alıştırmışsanız yer, alıştırmamışsanız yüzüne bile bakmaz. Her kuştan kuşa değişiyor. Bende vardı mesela, naneye ölüyordu kuş. Yani başka hiçbir yeşillik yemezdi, saka vardı. Tam naneciydi. Ama bazı kuşlara da naneyi koyuyorsun, yüzüne bile bakmıyor mesela. Biraz da dediğim gibi kuşun karakter meselesi.
Şimdi arkadaşlar sıra geldi yumurtaya. Yumurtanın kabuğunu soyacağım. Kabuğunu soyup şunu da ezeceğim. Şöyle yapayım bir saniye. Şöyle göstereyim isterseniz. Kabuğunu buna soyayım. Aslında şu zarını ayaklayabilsek daha iyi olacak da kabuk daha iyi ezilir o zaman. Şu yumurtayı da içine rendeleyeyim. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bunu da buraya dökeyim. Tamamdır. Tamam. Şimdi bunu da döktük arkadaşlar. Şundan şöyle bir yemek kaşığı döktüm. Bir buçuk oldu. Biraz da galeta unu dökeceğim.
Galeta ununu buradaki dökme şeyimiz, amacımız kıvamını ayarlamak için mamanın. Çünkü mama gösterseydim keşke şeyi dökmeden. Bayağı bir ıslak oldu şu anda. Onu biraz ayarlayacağız. Şöyle biraz döküp az az dökün. Bir bakın kıvam nasıl olmuş. Yeşillikler bayağı büyük oldu. Ama dediğim gibi yiyorlar zaten. Yani ben hiç bölmeden önlerine asıyorum kocaman ıspanağı. Gelip yiyor. Ha bir tık daha şey yapsaydık daha mı iyi olurdu? Küçültseydik daha iyi olurdu ama bıçak kullanmak istemedim ya. Bıçak bence doğallığı bozuyor. Çok şey yok. Tamam, gayet iyi oldu. Hatta biraz kuru oldu. Biraz kuru oldu diyebilirim. Şöyle göstereyim size. Onu da tekrardan, hayvanlar biraz şeyi severler. Nemli şeyi severler. Bir tık nemli. Islak değil ama nemli olmasını severler. Dediğim gibi çok sebze kullanmayın. Mesela kabak da kullanabilirsiniz bunu nemlendirmek için. Nemlendirmek için kabak da kullanabilirsiniz ama hepsini bir arada kullandığınızda sıkıntı oluyor. Çok nemli oluyor. Gerek yok. Bir de elle, elle yaptığım için robot çok e, yani çok eziyor, çok küçültüyor, suyunu çıkartıyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Onu to- toparlamanız çok zor oluyor. Böyle elde olduğu zaman daha iyi oldu. Dediğim gibi tek belki olmayan bir şey vardır. Yeşilliklerin görseli biraz büyük oldu. O da görsel olarak sadece. Onun dışında hiçbir sorun, sıkıntı yok. Kuşlar zaten yiyeceklerdir. Zaten yeşilliğe bayılıyorlar. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Çok bir şey katmadık. Galeta unu kattık. Havuç kattık. Elimizde olan birkaç yeşillik kattık. Bir de yumurta. Bu kadar. Şimdi vereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl yiyecekler. Arkadaşlar burada servis yapayım şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şöyle vereceğim kuşlara. Birazdan göstereceğim onu. <clears throat> Buna şey de katabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Böyle elinize doğa tohumları falan filan varsa böyle kuşların sevebileceği kenevir olsun, nijer olsun, farklı farklı böyle haşhaş tohumları falan. Bunlardan katabilirsiniz. Daha güzel bir şey olur. Hem de kuşlar eğer mamaya alışkın değilse o tohum veyahut da yem dolayısıyla mamaya gelecektir. Şimdi arkadaşlar koydum şimdi kuşların önüne. Yalnız yani bu, <clears throat> bu mama kabında ilk defa verdiğim için zaten yeni almıştım. Aşağı koydum mama kabını. Ama yani en başta anne olmak üzere ilk defa böyle bir şey gördükleri için yerde ne var diye tedirgin oldular. O yüzden e, yani biraz şeye ne, alışmalarını bekleyeceğim. Yani muhtemelen şu şeydeki teldeki asılı şeylere, yem kaplarına veya mama kaplarına koysaydım çok daha önceden saldırmışlardı. Ama şimdi dediğim gibi biraz tedirgin oldular. Şöyle üç beş dakika yani geçtiği zaman tekrardan ona alışıp şey yapacaklardır. Ee, ne, yemeye başlayacaklardır. Ben oraları sardırırım, geçerim. Size o yediği kısmı gösteririm zaten. Arkadaşlar dediğim gibi kuşlar çok yerdeki mamayı şey yapmadı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Demek istediğimi göreceksiniz. Şimdi alacağım şeyi, şu mamayı. Yerdekinden korktular. Tedirgin oldular. Aldım aynı mama. Bakın. Götürüyorum. Şuraya koydum bakın. Şöyle bir tane daha götürüp koyacağım. Orayı çünkü bildikleri yer olduğu için. Bakın. Döktük biraz da. Şöyle bir tane de. Tamam. Şimdi bakalım tepkileri nasıl olacak arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Aşağıdakine hiç konmayan anne, yani bırakın mamayı yemeği, üstüne bile konmayan anne gitti nasıl yiyor orada. Çünkü yerdekinden tedirgin oldu. Tanımadığı bir şey var yerde. Tedirgin oldu. Alışması biraz zaman alacak. Ben de onu kullanma sebebim aslında hani yavrular biraz daha görsün, göz önünde olsun diye onu tercih ettim. Ama tabii dediğim gibi yani bu bir süreç. Kuşu bir şeye alıştırmak biraz zaman istiyor. Bakın öteki taraftaki yemleri, şey mamayı nasıl yediğini göreceksiniz.